Arkadaşlar yepyeni bir etkinlikten herkese merhabalar. Yazgının Akoru etkinliğin ismi. Lavatune adında bir karakter eklendi şu arkada gördüğünüz. Yani dizayn olarak gerek elinde gitarı olarak benim en sevdiğim karakter kendisi. Çünkü ben de müzisyenim, gitaristim. Çok seviyorum. Bir yandan da hafif bir hastalık var. Oakenfell Müzik Festivali nihayet sona erdi. Ancak performansları tamamlayan müzisyenler birbiri ardına ortadan kayboldular. Sadece soliste dokunulmamıştı. Uzun araştırmalardan sonra solist sonunda ekip arkadaşlarının nerede olduğuna dair ipuçları bulur ve her şeyi unutmuş bir müzik akademisine bağlanır diyor. Şehrin gölgelerine adım atan solist, Hipojen yönetimindeki akademiye tek başına gelir. Karanlıkta gizlenen Hipojen'den başka onu bekleyen ürkütücü müzikal bulmacalar vardır. Bakalım bulmacalar ne? Arkadaşlar kanala abone olup beğenmediyseniz hala videoyu beğenmeyi unutmayın. Hadi bakalım. Başlayalım. Bir adet panel var. Pano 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 en çılgın sapkın sanatçılık iletişimi kullanmıştır. Evet. Lorsan karakterimiz. Lavatune da burada çok iyi karakter ya. Acayip iyi karakter. Heh, benim genç müzisyenim sonuna geldim. Arkadaşlarım nerede? Soul şarkıcıymış. Diğer müzisyenler testi geçemediler, o yüzden ceza verdim. Test mi? Onların müzikal yeteneklerini test etmek için ne diyor burası? Hmm. Evet, yazık oldu. Evet, onları kurtarmak istersen bu testi geçmelisin. Bakalım müzisyen olarak almaya layık olabilecek misin? Müzikal gülü görelim diyor. Son zamanlarda pek iyi değil. Hop geldik. Bir anda buradayız. Kompozisyonu oluşturduktan sonra dokunun diyor. Bakın arkadaşlar. Şunu burada ne olduğunu anlatıyor. Alıp okuyabilirsiniz. Yani oyun kaderini değiştirmeyecek bu. Ben de size şunun mantığını anlatacağım şimdi. Buranın mantığı bakın. dört tane yanıyor. Yani bir, iki, üç, dört tane yanacak. Bir tanesi yanıyor zaten. üç tane daha yakacağız. Ama aynı zamanda dört tane burada yanarken üç tane de bu şekilde yanması gerekiyor. Yani burada üç tane yanarken mesela bir tane şu sırada yanması gerekiyor sadece. Acaba nasıl yapacağız şimdi? Yaptıktan sonra dokunun buna. Yoksa buraya düşmanlar sıralıyor. Yani sol tarafta bir şey yok. Başlayalım. Tamam. Burada bir tane olması gerekiyor diyor. Yok şu anda. Burada dört tane diyor. Tamam. İkinci buraya yakalım. Böylelikle bir, bir burada oldu. Bu sırada bir tane oldu sadece şu anda. Bu sırada iki oldu ama dört olması gerekiyor. Ben de buraya yaktım. iki diyor. Bir de buraya yakayım hadi. Çünkü burası sıfır olacak arkadaşlar. Bak, bakın dikkat edin. Burası sıfır. Burada hiç yanmaması gerekiyor. Devam edelim. Burası beş. En alttan hiç almayacağız. En alt beş direkt. Ne yapabiliriz şu anda? iki tane yanacak diyor. Bir tane diyor. Şunu Bir tane diyor ama biz buraya yaktık zaten bunu. O zaman o yüzden buraya da bir şey yapamayız. Geçtik. İki tane yanacak. Bir tane yanacak. Hah, buraya yapabiliriz. Yaktık mesela. Burada bir iki tane oldu. Olmaz. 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 Kaldır. Buraya yakalım. İki tane burada. Üç tane burada olacak. Okey, oldu burası da. Yine aynı şekilde üç tane yanda olacak. Üç tane burada olacak. O zaman tam buraya yapmamız gerekiyor. Okey. Burası bir tane dokunmuyoruz. Üç tane. Burada bir, iki, bir tane daha lazım. Üç. Evet, bitti. İki tane burada var. Sıkıntı yok. Bir tane burada var. Sıkıntı yok. İki tane burada var. Sıkıntı yok. Bitti galiba. Evet. Bir bakın şöyle siz de ona göre yapın. Bakın bir, iki, üç, dört burada. Bir tane burada. üç, bir, iki, üç tane burada. Bir tane burada. bir, iki tane burada. Şöyle bakalım. üç tane bu sırada var. iki tane bu sırada var. Bir tane bu sırada var. sıfır olması gerekiyor. sıfır. Ve beşi yanıyor. Evet. İşimiz, bakalım notlar doğru şekilde düzenlendi. Kapı açıldı. Bakın. Son bir kez bakın şöyle videoyu durdurun gerekirse. Şöyle yapıyorum. Tamam. Geçtik. Ödülleri alalım. Düşman yok. Eforsuz. Bu Güvenet mi lan o? Güvenet aynen. Müzikal gül kapana kısıldı diyor. Sonuna geldiğin canavarların işimi halledeceğini düşünmüştüm. İyi misin? Yapboz çözdüm. Çıkarabilirim seni diyor. Tamam. Ne yapıyoruz? Ödüllerimizi topluyoruz ve ardından hop ikinci sesle atla. Portal. Şöyle bir bakın. Bunu alıp yine okuyabilirsiniz. Dediğim gibi okumayacağım. Okudum daha önce. Heh. Burada arkadaşlar şöyle bir şey var. Bunu yak bastıktan sonra şuna burada bir şema oluşuyor. Onu ezberleyeceksiniz. Ezber. Bakın bir, iki, üç, dört hep bitti. Ama bir dikkat edin. Ha bu yeneceğiz bunu. Dikkat edin zaten parlıyor. İpucu veriyor. Okey. Burada bunu mecbur önümüze koyuyor. Şöyle yapalım. bir, iki, üç, dört bitti. Yanlış yere basarsanız hop başa atıyor. Bakalım burası nasıl? Tamam, oldukça basit yine. Geldim buraya. Önce bunu yeniyorum. Lan hep unutuyorum. Bence bunu da şey diye koydular hani hemen hızlıca bu şekilde hemen yapacağız şimdi. Hop. Hop. Çat. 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 Bitti. Burası uzun bak. Burası normalde çok zor. Çok uzun. Ama yanacak nasılsa.
Bakalım şöyle. Burası, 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 burası. Hop. Şuradan gidelim bir önce. Evet, ödülleri alalım. Secret'i kurtaralım oradan. Rica ederim. Evet, buradan direkt gidebilirsiniz. Ya da sol tarafa gelip bunu da alıp gidebilirsiniz. Tabii ki ödül alıp gideceğiz arkadaşlar. Oradan girmeyin. Ya da ilk sola gidebilirsiniz. Sonra sağa gelebilirsiniz falan. Hop aldım. Şimdi yine topladım şunu. Ve üçüncü testi atlıyoruz artık. Lavatune var burada. Merhaba canım. Şu an en sevdiğim karakter ya. Ee, şöyle bir şey var burada. Bakın üç tane kart veriyor size. Kutsal emanet. Savaş esnasında müttefik kahramanların can yenileme etkileri yüzde elli azalır. Bu debuff, yani size karşı yapılan bir şey bu. Savaşların işe yaramayacak yani bizim. Ön sırada bulunan müttefik kahramanlar beş saniye sürgüne gider. Kimse saldırı almaz, kimseye saldıramazlar. Çok gereksiz. Ben bunu alıyorum. Can yenileme etkilerini azaltalım. Mecbur. Burada yine var. Müttefik kahramanlar otuz hız puanı kaybeder. Enerji geri kazanmaları yüzde yirmi artar. Aldım. Bakın en beğendiğinizi alın oradan. Düşman kahramanların maksimum canları yüzde on beş kadarından az miktarda hasar verildiğinde hasar yüzde elli azalır. Müttefik kahramanlar savaş esnasında her saniye maksimum, çok kötü bu. Savaş başladıktan on saniye sonra kahramanların tamamı beş saniye. O çok kötü. Bunu aldık. Bu da tamam. <clears throat> Gel canım. Hop D A'sını kurtardık ve gidiyoruz. Son testteyiz artık. Ee, burada arkadaşlar yanlış yaparsanız ya da çok fazla denerseniz Lavatune güçleniyor gittikçe. Çek dedik. Bakın hemen iki, bir, bir, iki. iki, iki, iki burada olacak. bir, bir, iki. Yani şöyle yapalım. iki ile hı hı. Evet, tamam. iki burada olacak. iki burada olacak. bir, bir. Bitmiş olması lazım. Doğru. Bakın bu şekilde. Sol üst, sol alt, ortası alt. <clears throat> Orta alt. Başka bir şey yok sanırım. Aynen. Lavatun'la kapışıyor. Artık son.
Çok iyi animasyonlara falan baksanıza. Neyse yok oldu. Sürekli yanlış girseydiniz çok güçlenecekti. Zorlu bir savaştan sonra solo şarkıcı ve arkadaşları sonunda Hipojen'i yendi. Ama hala gerginlik devam ediyor. Başka bir kurban daha mı vardı acaba? Tanınmış müzisyenler her zaman tetikte olmaları gerekiyor. Yeteneğin itibarın gerisinde kalırsa akademide bir Hipojen seni bekliyor olacak. Dikkat etmeliyiz. Ben dikkat edeyim. Ve bitti. üç bin elmasla macerayı sonlandır diyoruz arkadaşlar. Evet, yazgının akoru bu kadar. Tamamladık. Kendinize iyi bakın. Son olarak abone değilseniz abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorumlarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.